Bana güvenin, acımayacak.
Ben size sonsuz güvenim var zaten. O yüzden buradayım.
Tamam. Sprey sıkacağım.
Hı hı. Ağzıma kaçtı.
Bir şey olmaz ya.
Ayda.
Bitti.
Bitmedi.
Vallahi bitti.
Çok acıdı. Yok, elin hafif gene iyi, iyi de. Çok.
Bir dakika. Dur çek.
Abi bakabilir miyim?
Daha şu an pipet var ama.
Olsun. Hı hı. Hı hı.
İyice sıkacağım düşmesin diye.
Hı hı.
Ne hissediyorsun?
Abi flash açmışsın ya.
Flash daha güzel çıkıyor bak. Farklı bir model oldu. Ne hissediyorsun?
Vallahi elleriniz çok hafifti. Çok teşekkür ediyorum. Normalde burayı böyle delebilen çok yer olduğunu düşünmüyorum. Ellerinize sağlık. Ben çok beğendim.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Sağ